Merhaba Lobya T V ailesi. Size bugün çok güzel bir tarifle geldim. Aslında bunu başından beri sizle paylaşmak istiyorum ama sanırım bugüne nasip oldu. Görüyorsunuz ki malzemelerimiz çok fazla değil. Aslında meyve ve sebze içerikli. Burada belki sizi yanıltacak farklı bir şey görebilirsiniz. Çünkü hem bir meyvemiz var hem bir sebzemiz var. Neden böyle olduğunu birazdan size açıklayacağım. Biz aslında bir yine Cafe Fernando'nun tariflerinden biri olan galette yapacağız. Bu bir Fransız ama bize uyduğu için ben paylaşmak istedim. Galette iki farklı çeşit sunmak istiyorum. Neden diyeceksiniz? Bir hamurdan iki farklı çeşit çıkartacağız. Hem tatlı hem tuzlu olarak. Bunlar da aslında hamurun özü aynı olacak. Çok az birine şeker ekleyeceğiz, diğerine sade devam edeceğiz. Birçok blogger'da ya da birçok tarif veren kişilerde, aşçılarda bu tarifi görebilirsiniz. Ama ben aslında şurada ufak bir özet geçmek istiyorum. Yani ben tariflerin çokça değiştirilmesi taraftarı değilim. Yani bir şeyler kendinizden ekleyebilirsiniz ama ana özeti değiştirirseniz aslında özünden çıkmış olur. O bir artık hani brownie değil, galette değil ya da bir focaccia değil başka bir şeye dönüyor. O yüzden ana hatlarıyla aynı ilerlersiniz. Diğer tarafları ekle, ekleyip çıkartabilirsiniz. Bir sos ekleyebilirsiniz, bir meyve ekleyebilirsiniz, sebzeyle değiştirebilirsiniz ama mesela galette soğuk tereyağı kullanılır. Yani yumurta ekstra içine eklenmez. Tarifin özü bu olduğu için söylüyorum. Size de açıkçası böyle ufak bilgiler vermek istiyorum. Bunları değiştirmeden devam ederseniz aslında özünü ve kesin yapısını öğrenirseniz güzel tarifler üzerinde ilerlersiniz. Aslında uygulamalarda çok rahat olur. Bunu özetleyerek girmek istedim. Şimdi tarifimize geçiyorum. Tarifimizde hamurunu yapmadan önce meyve ve sebzeleri anlatacağım. Şimdi meyvelerimde şöyle bir şey var. Benim beğendiğim aslında böyle karışık erik vardı. Onları bulduğum için onları kullanmak istedim. İçinde ekşili olanlar var, tatlılı olanlar var. Hani renkleri değişik olanlar var. Bu bize aslında hem görsel olarak hem tat ve duyu olarak güzel şeyler katacak. Onun yanına birazcık buzluğumda çok güzel kayısılarım vardı minik minik. Onları kullanmak istedim. Ve tabii ki illaki bir berry kullanıyorum. Bu da blueberry'i kullanmak istedim. Bu tatlı kısmında kullanacağım malzemelerim. Şimdi görüyorsunuz çok güzel bir bahçe domatesim var. Bunlar anneannemin bahçesinden annemle birlikte topladığım domateslerim. Bu domateslerden de görüyorsunuz çeşit çeşit. Bir böyle yas domatesim var. Pembe domateslerim var. Böyle küçük domateslerim var. Bunları da tuzlu olan kısımda kullanacağım. Yani size aslında tek hamurdan bir bazdan nasıl çıkartabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi bunları kaldıracağım. Hamuruma geçeceğim. Daha sonrasında bunları dilimleyip nasıl servis edeceğimizi, yani hamura nasıl entegre edeceğimizi göstereceğim.
Şimdi hamurumuza geçiyoruz. Aslında çok fazla bir malzememiz yok. Çünkü biraz unumuz var. Bunu eleyerek koyuyoruz. Soğuk, yani buzlu tereyağı kullanıyoruz. Her şeyin soğuk olması önemli. E, bu kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Birkaç e, tarifimde bunu zaten bahsediyorum. Yani genelde bunu crumble'da da aynı şekilde yapıyorum. Unumu karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle eleyerek koyuyoruz her zaman. Arkasından aslında unumla birlikte şekerimi, tuzumu ve en sonrasında da tereyağını ekliyoruz ama ben şekeri sona bırakacağım. Neden? Şeker gramajını buradan iki hamur çıkacak. Şeker gramajını o yüzden düşük tuttum. Ben çünkü bir kısmını tuzluya çevireceğim, bir kısmı tatlı devam edecek. O yüzden şekerini ayırdığım hamura daha sonra ekleyeceğim. İçine şu an buzlu tereyağlarımı ekliyorum. Şimdi biraz tuzumu ekliyorum. Şimdi burada yarım bardak kadar, yarım su bardağı kadar çok çok soğuk su var. Bunu buzlukta beklettim. Hatta çekime hemen başlarken böyle buz parçaları vardı içinde. Bunu böyle neden böyle bir kaba aldım? Çünkü yavaş yavaş ilave edeceğim. Siz de bir dökme sos kabına koyabilirsiniz. Ondan da ufak ufak ilave edebilirsiniz ama bu bana kolay geldiği için bunu kullanacağım. Dediğim gibi şekerini şu an aslında koymam gerekiyor. Yani aslında tariflerde böyle devam ediyor ama şeker çok az miktarda olduğu için çok bende tarifi değiştirecek çok elzem değil. Yani orijinali gibi yaparsanız, eğer tuzlu ayırmak istemezseniz şekeri tereyağdan önce ilave etmeniz gerekiyor. Şimdi bunları ilk başta tereyağı ve unu karıştıracağım. Bunda da şöyle bir karıştırma aleti kullanacağım aslında. Çünkü hem tereyağını karıştırmasını istiyorum ama hem de böyle yapış yapış hale getirmemesini istiyorum. Zaten hamurumuz bunu karıştırdıktan sonra buzdolabında bir saat kadar beklemek zorunda. Bu crumble hamurları, tart hamurları, pay hamurları hep böyle yapılan hamurlar. Her zaman bir süre belirliyor kendine ve dinlenmesi gerekiyor. Yani onun paşa gönlüne göre hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. Devirlerini küçükten başlatıyorum. Çünkü unların havalanmasını, çok böyle ortalığın karma karışık olmasını istemiyorum. Küçükten başlatıp hızlandıracağım. Tereyağının buzlu olmasının önemini görüyorsunuz. Hemen erimiyor içinde. Benim de istediğim bu aslında. Sonrasında bir kum görüntüsü oluşacak. Küçük küçük tereyağı parçacıkları içinde olacak. Şimdi soğuk buz gibi suyumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Biraz hızlandırmaya başlıyorum. Hamurun uçtuğunu gördün mü dışarı? Hamurum uçtu. Hamurumu alabilir miyim? <laughs> Şimdi hamurumu kapattım. Çok fazla şekilde yoğurmanıza gerek yok. Dediğim gibi bu zaten tereyağı parçaları bile gözüküyor olabilir. Şimdi bunu benim masam ahşap olduğu için unumu birazcık seriyorum. Hamurumu iki parçaya ayıracağım. Sonra buzdolabına koyacağım. Ama öncesinde bir tanesine şeker ekleyeceğim. Diğerini sade şekilde yollayacağız. Hamurumuz sert yapıda olacak. Lütfen çok fazla müdahale etmeyin o yüzden. Şimdi bu hamurumuzu ikiye bölüyorum. Yani ortalama elinizde bir şeyde düzeyde bölebilirsiniz. Aynı eşit yapabilecek şekilde. Şöyle yapayım. Şimdi bir tanesini direkt dolaba atacağım dinlenmeye. Bir saat kadar dinlenecek. Diğerini de hemen yanında ona yetiştireceğim. Biraz buna sadece şeker ekleyeceğim. Şimdi bu ayırdığımız hamuru şöyle streçimize alacağız. Şöyle koyuyorum. Streçle kapatıyorum. Bunu ilk önce buzdolabına bir yolluyorum. Bunu da şekerle karıştırıp buzdolabına yollayacağım. <laughs> Dediğim gibi çok fazla bir şeker oranı olmadığı için bunu yiye-, yiyebileceğini düşünüyorum. Şekerimi ekliyorum. Bunu birazcık elimde yoğuracağım. Bunu da şimdi streçleyeceğim ve buzdolabına atacağım. Şimdi galetin tuzlu olan tarif kısmı için karışık peynirlerimiz var. Onların iç, yani bunların içinde aslında lor da var, yumuşak peynir de var, kaşar peynir de var. Ben e, normalde günlük hayatta tükettiğimiz peynirleri kalan kısımlarını buzlukta stokluyorum. İşte böyle tarifler için faydalı oluyor. Onları da şimdi böyle küçük mini bir robotumdan geçireceğim. Şimdi öncelikle e, size aslında şunu söylemek istiyorum. İki tane ben hamur ay- ayırdım. Bunları e, işliyoruz ama eğer ki siz kullanmayacaksanız ya da şekerli bir tarif istemiyorum diyorsanız şeker eklemeden dümdüz aynı şekilde tarifi uygulayabilirsiniz ve ikiye ayırıp bir kısmını kullanıp bir kısmını buzlukta saklayabilirsiniz. Çok rahat e, bir misafiriniz geldiği zaman hemen alıp açıp fırında pişirebilirsiniz. Bu sizin için aslında hem kurtarıcı bir tarif hem de benim gibi mesela tart kalıpları sığan, düzgün durması gereken bir tarif. Bu hani tartı birazcık daha salaş yapayım, <laughs> birazcık daha rahat çalışayım diyebileceğiniz bir tarif. Hızlı ve pratik. Şimdi önce peynirlerini ayarlayacağım. Biraz karışık peynirlerden robotumun içine atıyorum. Şu yumuşak peynirimi de atacağım içine. Hatta birazcık da parmesanım vardı. Bu böyle rendelenmiş parmesan. Ondan da koydum. Şimdi ondan da kaşıkla ekleyeceğim. Birazcık Rizelilerin ve Karadenizlilerin bildiği minciden vardı. Onlardan da ekleyeceğim. Şöyle biraz biraz onlardan da ekliyorum. Hepsi karışık karışık ilave edeceğim. Güzel bir taban oluşturmak istiyorum. Üzerine de domateslerimizi koyacağız. Zaten size görselde gösterdim. Çeşit çeşit güzel domateslerimizden ekleyeceğiz.
Şöyle karışık peynirlerimizden koyuyorum. Ezine var, kaşar var, eski kaşar var, parmesan var, lor var. Hepsinden aslında koydum. Ben seviyorum böyle karışık kalan peynirleri kullanmayı. Hem ziyan olmuyor hem de bize güzel pratik tarifler çıkartıyor. Bunları şimdi böyle bir robottan geçireceğim. Arkasından bunu beklemeye alacağım. Daha sonrasında tatlı tarifim kısmı için de tatlı meyvelerimi dilimleyeceğim.
Koydun oraya bin liralık peynir.
Şimdi domateslerime geçiyorum. Domateslerimi doğrayacağım. Çeşit çeşit olanlardan şu şekilde keseceğim. Şöyle başlayacağım. Böyle daha silindir şeklinde kalmasını istiyorum. Ne çok ince ne çok kalın şeklinde keseceğim. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Organik. <laughs> Hepsi bahçe domatesi. Siz de dışarıdan güzel domates satan bir yerlerden böyle çeşitli alabilirsiniz. Şöyle miniklerden de koyacağım birkaç tane. Şimdi böyle bir kabıma peynirlerimi alıyorum. Hamurum dinlenirken bunları ayarlıyorum aslında. Bir yandan siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta birazdan da fırınımı açacağım. Bu bir saatlik dilimi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın böyle bir peynir elde ettim. Hemen spatulamı bu iş için kullanacağım. Sürülebilir bir peynir elde ettim. Yani sert olması da fark etmez. Aslında bu kadar hani illa yumuşak olmasına gerek yok. Ama hani bu şimdi tarifi uygularken de fark edeceksiniz. Bir hamurun üzerine bunu yerleştirdiğimiz için hamurla birlikte hareket edebilsin istiyorum. Yani birbirinden çok ayrışmasını istediğim için böyle bir peynir elde etmek istedim. Şimdi meyvelerimi de dilimleyeceğim bu arada beklerken. Yani tuzlu kısmı için peynirlerimi ayarladım. Şimdi de tatlı kısmı için meyvelerimi dilimleyeceğim. Şimdi meyvelerimi de dilimliyorum. Benim böyle kayısılarımı aslında sağ olsun <laughs> annem çekirdekli koymuş. O yüzden çekirdeklerini ayıklıyorum. Aslında buzlu olması fayda sağlıyor. Kolay ayrışıyor. Bunları böyle çok fazla küçültmeyeceğim. Bu şekilde kullanacağım. Zaten birkaç çeşit meyve kullanacağım için bunlar da arada biraz büyük kalsın istiyorum. Blueberry'ler zaten küçük, küçük formdalar. Biraz küçük formlarla büyük formları birlikte kullanmak istiyorum. Kayısılarımı böyle devam edeceğim. Eriklerim için de aynı şekilde. Mesela şöyle bir formda eriğim var. Daha minikleri var. Hangisinin çekirdeğini güzel ayıklayabilirsem o şekilde devam edeceğim. Hamurumuzu bekletirken bu şekilde meyvelerle haşır neşir olabilirsiniz. Hem hangisini kullanacağınız hakkında bir fikriniz oluşur. Hangilerine birlikte match edeceğinizi düşünebilirsiniz. Hem de mutfakta vakit geçirmeyi ben seviyorum.
Değerli Lobya T V ailesi, şimdi hamurumuzu dinlendirdik. İkinci kısma başlıyoruz. İki hamurum elinde. İkisini de dinlendirdim. Öncelikle tatlı olandan başlayacağım. Yani şeker eklediğimden başlayacağım. Öncelikle açıklamak istiyorum size. Şekeri ekledikten sonra hamuru çok fazla yoğurmama gerek yok. Çünkü birazdan göreceksiniz. Zaten hamur kendisi tereyağıyla birleştikten sonrasını halledebiliyor. Çünkü biz açtıktan sonra üzerine zaten ekstra da şeker ilave edeceğiz. Yani o kıtır halini ben zaten istiyorum. O yüzden şekeri sonradan eklemeyi tolere edebileceği için ben sonradan şekeri ekledim. Yani normal şartlarda çok fazla tarifleri sıralamasını dahi değiştirmeyi sevmiyorum. Ama burada pratiklik olsun ve iki tarifi birlikte uygulayabilmek adına bunu istedim. Dediğim gibi çok büyük bir değişiklik yaratmayacağı için böyle kullandık. Şimdi bu şekerli olanı. Bunu şöyle iki tane benim küçük biraz boyutları olduğu için iki parça halinde koydum. Yağlı kağıtlarımın üzerinde çok az bir unla açacağım. Daha sonrasında içine şöyle çok az bir nişastam var. O nişastayla şekeri daha meyveleri koymadan önce tabanına biraz sereceğim. Çünkü meyvelerden akan sular onu biraz hamura karışsın, hamuru rahatsız etsin istemiyorum. Şimdi yavaş yavaş yapım aşamasına geçeceğiz. Yakından da çekeceğiz zaten size. Şimdi çok az unumu serpiyorum. Şöyle. Bu yağlı kağıtları direkt fırın tepsisine böyle çekip sürüp koyacağım için bunun üzerinde yapacağım. Şimdi bunu bu şekilde açmaya başlayacağız. Şöyle bir merdane kullanacağım. Şimdi ben bunu çekerken zorlanmamın akabinde <laughs> size yardımcı olacak bir eşiniz. Yani benim sevgili eşim buna yardım ettiği için birazcık açarken şu yağlı kağıtların iki ucundan tutan biri olursa siz de daha rahat açarsınız. Çünkü birbirinden aktarması zor olur. Yani ne kadar soğuk bile olsa sizi zorlayacaktır. O yüzden yaklaşık yirmi santim çapında bir hamur elde edebilirseniz size yeterli olacak. Şimdi bunu şöyle açtık. Şimdi yakından da size göstereceğim. Kenarlarından çok az bir miktar boşluk bırakarak çok az nişastam var. Bunun içine biraz şeker karıştıracağım. O şeker de tahmin edersiniz ki şöyle vanilyalı şekerim. Şöyle göstereyim. Bakın vanilya çubuklarım da içinde. Güzel bir vanilyalı şekerim var. Şekerle nişastayı hafif karıştıracağım. İçine serpeceğim. Daha meyveleri koymadan önce. Şimdi çok az nişastamın içine böyle vanilyalı şekerimden ekliyorum. Az bir şey. Şöyle. Şimdi bunu karıştırıyorum içinde. İkisini. Tabanına hafifçe yayıyorum. Birazcık etrafında boşluk bırakarak. Bu dediğim gibi meyveler sulandığında onu hamura karıştırmadan emecek. Onun için gerekli.
Zaten ölçülerini size açıklamalar kısmında yazacağım. Çok aşırı bir malzeme de içermiyor. Rahatça uygulayabileceğiniz bir tarif. Şimdi bunları serptik. Şöyle elinize de düzeltebilirsiniz, sorun yok. Ama hamuru çok bekletmek istemiyorum. Soğukluğunu kaybetmeden hemen işlemem lazım. Böyle kayısılarım var. Onları bu şekilde sermek istiyorum. Biraz şekilli yapabilirsiniz. Ortasına biraz erikleri geçeceğim. Siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Hangi tür olduğu fark etmez. İstediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Birazcık da blueberry'lerimden ekleyeceğim içine. Ben, benim hepsinin birlikte karışım tadı hoşuma gittiği için. Ama dediğim gibi neyi seviyorsanız o meyveleri kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kapatmadan önce birazcık içine şeker serpeceğim yine üzerine. Kenarlarını kapatacağız bir teknikle. Kenarlarını böyle kapatacağım. Şu şekilde. Buraların nasıl olduğu fark etmez. Yani üst üste gelebilir, kenarları değişik olabilir. Fark etmez. Yani önemli olan şu kapamayı yapacağız. Şimdi kenarlarını kapattık. Şimdi üzerine yumurta sarımdan süreceğim. Arkasından da üzerine yine vanilyalı şekerimden serpeceğim. Hamuru soğuk kullanmanız önemli. Çünkü katlarken zorlanabilirsiniz. Olabildiğince soğuk, yani birazcık da buzlukta da bekletebilirsiniz hatta. Ben de öyle yaptım. Bir kısmını bir on, son on dakikayı da buzlukta geçirttim. Şimdi biraz da vanilyalı şekerimden serpiyorum yanlarına. Şimdi bunu önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınıma yaklaşık kırk dakika kadar pişmeye bırakacağım. Şöyle fırın tepsisine koyduğunuz zaman yavaşça çekerseniz bu şekilde hiçbir sorun yaşamayacaktır. Bu şekilde. Şimdi bunu fırına atıyorum. Şimdi tuzlu olan, yani domatesli ve peynirli olana geçiyoruz. Hamurumuzu buzluktan çıkartıyoruz. Evet, buzluktan geldi. Şimdi bunu da açacağız. Biraz unumu serpiyorum yine yağlı kağıtlarımın üzerine. Şimdi açmaya yardımcımı çağırıyorum. <laughs> <laughs> Şimdi hamurumuzu açtık. Biraz ortasına yine domateslerin suyunu alması için çok az nişasta ekleyeceğim orta bölümüne. Çok az elimle yayacağım şu şekilde tam orta bölümünde. Çok az da dibine yine şu tuzu göstermek istiyorum size. Böyle pul pul bir tuz, Maldon tuz. Bunu birçok markette bulabilirsiniz. Daha kristal bir tuz şu şekilde. Bunu da hafif tabanına yayacağım. Çok az. Üstüne de sonra kullanacağım. Şimdi hamurumuzun üzerine açtıktan sonra peynirimizi yayıyoruz. Hem şöyle bir spatula yardımıyla yapacağım hem de elinizi kullanabilirsiniz. Önceden hazırladığımız peynirimizi bu şekilde yayacağım. Şimdi biraz koyduktan sonra elimle destek alacağım. Çünkü hem hamura zarar vermemesi için hem de güzel şekil almasını istiyorum. Domatesleri rahatça yerleştirebilmek istiyorum. Bu yüzden elimi kullanarak düzelttim peynirini. Şimdi domatesleri üzerine koyuyorum. Ben kendime göre bir şekil oluşturacağım. Siz de beğendiğiniz şekilde bir tarz oluşturabilirsiniz. Bu arada domateslerimin güzelliğine bir göz atabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Şimdi üzerine biraz tuz serpiyorum. Şöyle pul tuz olduğu için çok fazla erimeyecek. Hem de ben o çıtır çıtırlığı seviyorum. Şimdi hamurun kenarlarını kapatacağım. Şu şekilde çok fazla bir işleme gerek olmadan kapatacağız. Bakın bu şekilde. Çok pratik bir tarif. Yani bunu önceden hamurunuzu hazırlayıp buzlukta bekletebilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman hızlıca hareket edebilir ve bir an önce bir tarif çıkartabilirsiniz. Kahvaltılara kullanabilirsiniz. Öğlen gelen bir misafirinize tatlı kısmını kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kapatıyorum. Şimdi Erhan arkadan müdahale ediyor. Çünkü diyor ki bunun içine kıymalı pide şeklinde ne güzel olurdu diye. Ama olmuyor maalesef. Çünkü bu bir pide değil. Kenarlarına yumurta sürüyorum. Dediğim gibi çok pratik bir tarif. Keyifli bir tarif. Yani sizin kolayca hazırlayabileceğinize inanıyorum. Ee, sadece aşamalarına ve soğuk olmasına çok dikkat edin. Hem sizi zorlamasın hem kıtır kıtır olabilmesi için önemli. Yani kıtır kıtırdan kastım kıyır kıyır mı denir, <laughs> kıtır kıtır mı? Yani bunun için önemli. Eğer isterseniz bu tarifin kenarlarına susam serpebilirsiniz.
Ben birazcık tuz serpeceğim, birazcık da susam serpeceğim. Domatesin üzerine isterseniz kekik de serpebilirsiniz. Ben hani onların hiçbirini kullanmayacağım. Sadece tuz ve biraz susam koyacağım. Pişip pişmediğini de nasıl anlıyoruz? Ondan da biraz bahsedeyim. Yani yaklaşık kırk dakika kadar fırında bekleyecek. Ama şöyle, yani buradaki bir meyve ve sebze alt bazı olduğu için bunların sulanıp fokurdamasını göreceksiniz. O olduğu zaman zaten kenarları da kızardığı zaman pişmiş demektir. Şimdi bunun da kenarlarına birazcık tuzlayacağım. Birazcık da susam serpeceğim. Şimdi kenarlarına biraz da susam serpiyorum. Hatta bunu yaparken biraz zaman geçip hamurunuzun yumuşadığını düşünürseniz biraz dolapta bekletebilirsiniz. Şimdi ben bunu da fırına yolluyorum. Meyvelimin yanına. İkisi birlikte piştikten sonra servis edeceğim. Bunu da size göstereceğiz zaten. Şimdi bunu da fırına yolluyorum. Bu şekilde. Burada bu bir kek ya da hamur olmadığı için açabilirsiniz. Çok büyük bir sıkıntısı yok. Alt rafta bunu da pişmeye bırakacağım. Sonra yer değiştireceğim. Şimdi tatlı olanı çıkartıyorum. Biraz fırından uzaklaşalım. Diğerini de yukarı rafa geçiriyorum. Bu birazcık daha pişecek. Evet, şimdi dinlenmeye bırakacağım. Şimdi tatlı olan galeti çıkarttık. Yani bunu dışarıda galette ya da galette diye de duyabilirsiniz. Bunu servis edeceğim. Aslında bu dondurmayla çok yakışıyor. Ilık şekilde servis ederseniz yanına da bir top dondurma koyarsanız çok şık olur. Ama bende dondurma yoktu. Ben de her yerden dondurmayı maalesef beğenemiyorum. O yüzden ben sade servis edeceğim. Ama siz güzel bir yerden dondurma bulup yanına dondurmayla servis edebilirsiniz. Şimdi kesiyorum. Şimdi ben sunum için şöyle bir şey yapacağım. Bir de badem ve file Antep fıstığını şöyle geçirmek istiyorum etrafından. Siz dediğim gibi yanına bir dondurma eklerseniz çok şık olur. Bakın şöyle hamuru bu şekilde pişti. Çok da sizi zorlamıyor. Altına tabanına yerleştirdiğimiz biraz şekerle ve nişastayla onu sabitlemiş olduk. Biraz sızmasından korkmayın. Bu sıkıntı çıkarmayacaktır. Çünkü hamur onu en sonunda ılındığında zaten kurtaracaktır. Şöyle servis edebilirsiniz.
Şimdi tuzlu tarifim olan domatesli ve peynirli galette çıkarttık. Onu da servise hazırlayacağım. Şimdi birazcık bir beş dakika dinlenmesi, soğumasını bekledim ama daha fazla sanırım tahammül edemeyeceğiz. O yüzden küçük bir parça alacağım. Şimdi domateslimi de servis ediyorum. Onun için de düz bir tabak tercih ettim. Düz renk bir tabak. Yanına iki parça koyacağım. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Sabah kahvaltılarında ya da öğlen atıştırmalıklarında muhteşem yardımcı olacak. Ben şimdi küçük bir tadına bakacağım. İlk başta tatlıyla başlayacağım. Çünkü biliyorsunuz tatlıyı aşırı seviyorum. Şöyle bir tanesini alayım. Şöyle bir tanesini aldım. Şimdi tadına bakacağım. Ağızda çok güzel dağılan harika bir tadı var. Yani ne sizi çok ağır bir hamur hissi veriyor, ne çok fazla sade meyve, yani böyle bir tatlı yiyor muyum, yemiyor muyum anlamadığınız bir his veriyor. Tam böyle kararında. Benim açıkçası biraz o eriğin ekşiliği, e, kayısının tatlı hafif gelişi çok hoşuma gitti. Ben bu kombinasyonu sevdim ama bunu şeftaliyle de bu ara deneyebilirsiniz. Tam mevsimi. Ya da berilerle deneyebilirsiniz. Şimdi bir de ben tuzlumu deneyeceğim. Şimdi kamera arkasındaki sevgili eşim ve arkadaşlarım bundan dolayı üzgün muhtemelen. Çünkü onlar daha henüz tatmadı. Şimdi ben onu tadacağım. İçine her şey koymayı teklif ettiler ama ben orijinalinden vazgeçmedim. Müthiş olmuş. Yani size şöyle anlatayım. Bu domatesli ve peynirli olanın tadını. Ben normalde tatlıya bayılırım. Tatlı gerçekten çok güzel. Ama şu an ikisi arasında kaldım. Gerçekten tadı çok enfes oldu. Özellikle fırında iyi pişmesine dikkat edin. Çünkü içi sulu bir şey olduğu için güzel bir kızarması, alttan üstten iyi bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Sadece fan çalıştırarak değil, alt üst ısıtmayı da çalıştırarak pişirin lütfen. Ben çok sevdim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Yeni tariflerde buluşmak istiyorum. Ama tabii ki sizin beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi gömülün.
Hadi gel gel.
Haydi.
Böyle kes bana biraz.
Bizi gözüküyor. Şu an gözüküyor mu masa?
Bu gözükmüyor herhalde. Ha.
Masa gözüküyor mu?
Masa gözüküyor, gel kes.
Senin kollarını çeviriyor o yüzden.
Evet tamam.
Bir şunu yiyin ya.
Gel bakalım.
Hemen sana veriyorum.
Sadeden bu kabuğuma koyalım.
Kavurma mı?
Hmm.
Kavurma mı?
Eyvah.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Hmm. Hı hı.
Şurasını bir ısırın.
Hmm.
Aşırı iyi olmuş bu.
Harbi efsi olmuş bu yalnız ha.
Bu dışarıda bir, bir kahvaltıda gelse çok güzel değil mi ya?
Çok başarılı. Vallahi billahi.
Evet.
Ya ben tatlıyla tuzlu arasında kaldım resmen.
Sonra değil Erhan niye zayıflıyor?
Şimdi ben size dokunmadım. Çok başarılı.
Afiyet olsun.
Allah ellerine sağlık.
O tuzun kıvamı da çok iyi olmuş yalnız ha.
Hmm.
O tuz böyle şey geliyor.
Değil mi?
Yani tat
Çok iyi.
Geliyor hani.
geliyor arkadan. İşte normal tuz kullansan karışırdı. O ara ara nokta vuruyor.
Şimdi mesela
Ve ben bunun kavurmalısını yapma.
şeyde bir ürüne göre şey veriyorlar ya mesela. Hani bu ürüne göre bir kafanızdan şey yapın MasterChef'te mesela.
Hmm.
Hani diyor ya burada o şey var yani.
Evet.
Hani peynirin tadını alıyorsun, domatesin tadını ayrı alıyorsun, hamurun tadını ayrı alıyorsun.
Evet. Annem çok istiyordu ya MasterChef'e katılmamı.
Bence gitmelisin yani.
Katılırsın bebeğim.
Hmm.
Harbi gitmelisin yani.
Bu arada size bir şey vereyim. Bu kayıt dışı olsun.
Hmm.
Ben bunu birkaç kere denedim de şu an en baba şu an yaptım yani.
Bu
Yani mesela crumble kadar çalışmadım.
evet olmuş.
Ben de çok beğendim.
Paketli yoksa anana kalmayacak ha.
<laughs> Çok beğendim. Gerçekten güzel oldu.
Güzel olmuş.